P U B G P U B G diyorum ya. Ee, P U B G'ye geçeceğiz arkadaşlar. Brawl Stars küçük bir kutu açılımı yapacağız ilk arkadaşlar. İlk bir tane savaş kutusu. Patlat gelsin. A- A- Edgar Aksar, Edgar Aksar, Edgar Aksar. Hadi bir Edgar Aksar. Ama şeyi güçlendirebiliyoruz. Lan lan Colette. Colette. Colette güçlense güzel olur. Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile'a geçiyoruz. Bugün hiç oynayamadım. Çünkü neden? Elektrikler kesildi.
Saat sekizden beşe kadar.
Arkadaşlar saat sekizden beşe kadar elektrikler kesildi. Bugün bu videoyu bugün de atmayacağım. Yarın açacağım büyük ihtimal. Hadi bugün de atabilirim. Bilmiyorum.
HÜSEYİN yani P U B G bu.
Arkadaşlar uzun uzun, uzun zamandır video gelmediği için özür dilerim.
Özür dilerim, helal zaten bu işler. Oo.
Arkadaşlar rank kastığım için daha da dört ve bir atamıyorum artık. Atamıyorum. Yaşlandım. Yani ondan değil yani. Elmas bir olduk. Elmas çok zorlar geliyor.
Akşam noob işte.
Ta
Bir elmas bire bile dört ve bir atamayan bir noob.
Sen atabiliyor musun?
Ben atarım.
Hadi maça gir. Burada mesajdan. Arkadaşlar savaşçıydı. Arkadaşlar ilk defa oyun şu an ilk defa girdiğim için bir sürü şeyler olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor be? Kutu. Arkadaşlar özür dilerim yani. Çağrı. Bu ne oluyor? Aa, aa. Rapor kırk. Oo. kırka ne, neler alabiliriz? Şu an kanka olmaz ya. on iki on iki. Al lan şunu. Al lan. Al lan. Ah, ah, olur. Olur. Bununla biz yazışarak konuşuyoruz.
Abi adam mısın sen ya? Bu adam, bu adam, bu adam, adam. Bu adam, adam yani. Bu adam beş kişi eşitlik bu adam yani. Ben sana göndermez miyim? Sen bana motor neresini al arkadaş? Yım. Buradan ne motor şeyi? Ne videosu kanka? Ben P U B G videosu çekiyorum. Çekiyorum. Arkadaşlar hiç buna söylemediğim için hani adam garipsedi. Bir tane şey varmış. Ondan sonra az şundan şimdi aslan parçası aslan parçası tara yazarsam ilk video yani aslan hatırlıyorum. Bundan bir bir yaz yaz ilk video benim ama ama e, ha O, o, dur hemen bak. Arkadaşlar bu a, bu adam kral yani. Bu adam kral yani. Ben de şuradan shop'tan üç tane bir şey alıp da bu adamın şansını açıyorum. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Arkadaşlar o o video iz, iz, izliyorsa bu videoyu hani böyle kapkabak yani adı değişik de adam.
Kim o?
Bak o senin şansını açıyorum bak.
Adam kim o?
Bak şu ya. Ben bununla bayrak atarken tanıştım. Eşdeğer bir ücretsiz san. Ne oluyor ya? Premium sandık kalktı mı? Hazır mı envanter? Lan sandıklara gel. Güzel sandık. Ne? Şey yok lan. Uuu. Aa ben bunu.
Oy! Sezon ikinin seti.
Uf güzel.
Sezon iki seti abi bu sezon iki.
Bir tane bunu bana, bunu bana, bunu bana, bunu bana, bunu bana, bunu.
Biliyor musun şu an üstündeki yedinci sezon seti. Oy el.
Arkadaşlar yani. Neydi? Çok bu adam şey açamıyorum arkadaşlar. Abi kusura bakma, senin şansını açacaktım. Gitti P U B G Mobile şey yapmış, açamıyorum. Üzgünüm. Buradan sana kanka. Alırım. Efendim. Efendim. Kanalın izni aslan parçası mı? Evet. Su. Yok. Bir şey yazmış mı? Ha, yok. Tamam. Olur muydu? S I M S
Eve ana mı gelmiş, baba mı gelmiş? Hiç oğlan hiç yapmıyor.
Arkadaşlar şu, şu an gel kütübhane.
Atak video çıksın. Dur bekle. O benim o
Kim lan?
Bu adam bayrak attığımda geldi. Çok seviyorum. Bak ben senin sen de benim olursun. Hadi şunu bir göndereyim. Yes. Durum. Yes. Sen benimkin oğlum, ben de seninkin olmasam. Ama ben yüz olduktan sonra video çekmeye başlamam. Tamam. Arkadaşlar buraları az biraz keseyim. Siz gelin. Siz beni tam maçtayken göreceksiniz. Arkadaşlar maça girdik. Abi ne, ne takıldı lan? Adamın neydi? Koyduğu profil fotoğrafına bak ya. Neydi? Bizim bizimkinin değil yani başkasının. Hocam bak. Bir şey oynamıyor lan. Oğlum. Lan gir şuna. Allah Allah. İptal, iptal ya. İp oh, ya. Abi oynamıyor ki, bas basmıyor ki zıkkım oyun ya. Abi üzgünüm ya. Anlamadım, oyun basmıyor. Oyun dondu arkadaşlar. Yani şeye girelim, göstereceğim ya. Arkadaşlar geldik. Şu, şu yanındaki arkadaş gitti yemek yiyecekmiş. Lan beni nasıl öldürüyor adam? Bak kütüphanede önceki videolardan hatırlarsanız kütüphane kütüphane oynadık videosundan. Güzel oynuyorum dedim. Bana bir nazar değdi o videodan sonra. To oynayamadım. Bak. Bak arka, aşağıdan vuruyor bak. Bak. Canım az canım az canım da olsa canım da olsa canım da olsa. Abi. Ya bizim takım yeniyor. üç üç. Ben de olsa. Tamam, U M P'ye geçebildik. Nerede oradaki yeni U M P deseni? Arkadaşlar bunlar bizimkiler dört yapmış. Wow ve Hop. P doksan ile öldürüldü. Yok. Hı. Hocam ya. Adamlar çok güzel oynuyor ya. Bir de Türklerde. Abi. Bazıları Türkler, bazı birkaçı Türk, bir kişi bak Mehmet Ali altı elli altı Türk. Bizim takım toptan Türk. Oğlum bizi salın lan maçı. Bizim takım toptan Türk lan. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Türkler bize salın lan maçı. Arkadaşlar hadi aldık. Uk. Uk bir abi. Hayır ben bura, buralara girenlere sinir oluyorum. Bir kere de ben gireyim kardeşim. Ne? Bir kere abi Uk'ta takılı kaldım. Arkadaşlar barışçı yani. Bu Uk Uk ile Uk'la oğlum kilimi çaldılar bak. Kilimi çaldı. Abi Q B S öldürdü. Q Adam adam efsane altın biriktirme kabiliyetine sahip. Abi hem seksen binlik şey var hem de yetmiş binlik kaç ediyor oğlum? Bayağı bir para ediyor. Abi M K Mutant canım azaldı. M K Mutant yüzünden öldüm. Abi ya Groza çok seviyorum ya. Abi gel bak. Arkadaşlar bak. Bak hiçbir şeye basmıyorum. Sadece şuna basmam bile yeterli. Groza'ya bahsetmiyorum bak. Bak Groza bak. Groza'nın dünyasına bak. Bak. A K M'yi bu hadi bakalım gel. Abi adam benim kar kafama tek vurdu yani. Bu kadar da acımasız olmayın yani. Bakın ben yani. Acımasızlık mı oluyor? Adam bana kafama tek vurdu yani. Ağladım bak. <laughs> Benim kafam nasıl tek vurursa zaten. Kar doksan sekiz hangisi sonra hangisi de vardı? Bak şu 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 bak şu. Pompalıyı aldı. Pompalı bak. Pompalı. Abi o, o. Bunlar iki kişi beraber ortaya çıkıştılar beni, tamam mı? Yani vurdular da vurdular. Ağzımı yüzümü burnumu burnumu falan her yerimi kırdılar.
Abi gel lan. Gel. Buradan birisi çıkmayacak mıydı lan? Benim ha- hayal ettiğim sahne öyleydi. Abi adam nasıl kar doksan sekiz mi çöküyor ya? Bu kadar kar doksan sekiz güzel vuruşları yapıyorsunuz. Gidin T D M'e ya. Burası da bir Türk T D M sayılır da. Gidin siz kar doksan sekiz vuruşları atın yani. Sırf kar doksan sekiz oynayın. Ben senin asıl. Tamam tamam sekiz sekiz sekiz. sekiz adam geliyor. Geliyorum. Bir. İkimiz de kar kullanıyoruz. Gel lan sen. Gel lan. Kafana tek vuracağım bak, gel gel. Kafana tek. Şunu alacaksın benden. Yani kötü mü oldu? Güzel oldu bence. Şimdi kafa. Şimdi bizim var ya buraya toplandı. Bizim takım buraya bir toplandı var ya şimdi. Üf şimdi üf üf. Oğlum buradan gel. Abi bana, bana bir salın kill ya. Ben ona... Lan var ya. Birimiz olsa kim vurdu gideriz.
Killing spree for the blue team.
O kadar da. Arkadaşlar bu maçı da kazandık yani. Güzel bir maçtı. Güzel bir video oldu. Hafif konuşmalı, hafif de şey oldu arkadaşlar. Bu video çok güzel olmadı. Yani akamadık alemlere ama olsun arkadaşlar. Tam gaz devam ediyoruz. Diyoruz. Ediyor muyuz? Etmiyor muyuz? Kafamızın güzel. Belli değil arkadaşlar şu an. Uf, lan. Bak buradan ne yapıyoruz? Hiçbir şey şu an bizim için gerekli değil. Şundan Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Bay bay. Görüşürüz.